Tekrar merhaba, Yurt Televizyonu Ekometre programındasınız ve bugünkü programımızın ikinci bölümünde yine G20 zirvesi ile ilgili konuşmaya devam edeceğiz. İlk bölümümüzü kaçıranlar için kısa bir özet. G20 ülkelerinin genel özelliklerini, yapısal özelliklerini, demografik yapısını, gelirlerini, kişi başı düşen milli geliri, nüfuslarını, yüz ölçümlerini, hatta biraz da politik özelliklerini aktarmaya çalıştık. Şimdi biraz G20 zirvesi sonucu ortaya çıkan tabloyu ve önceledikleri konular üzerine konuşalım bu ikinci bölümümüzde ve programımızın da tekrarını kaçıranlar için söylüyorum, saat 14'te izleyebilirsiniz. Zirvede aslında tabii bir takım ekonomik anlaşmalar yapıldı, Türkiye'de yaptı. Zirvedeki ortak çıkan kararın dışında tek tek liderlerin yaptıkları görüşmeler ve onların altında özellikle ekonomi bakanlarının, ekonomiden sorumlu yapıların anlaşmaları vardı, görüşmeleri vardı. Onlar da zirve için aslında önemliydi. Ama ortak olan konu terör ve terörle mücadele. Bakın, terörle mücadeleyle ilgili 9 tane bir madde yayınlandı ve bu G20'nin bildirisi olarak aslında bence ciddi bir irade beyanı eğer gerçekleştirilebilirse. Bu bildiride neler vardı ona bir bakalım. Öncelikle Paris'te 13 Kasım'da ve Ankara'da 10 Ekim'de yapılan saldırılar kınandılar. Bunlar tüm insanlığı hedef alan kabul edilemez eylemlerdir olarak nitelendirildiler. İkinci olarak terörle mücadelede birlik içinde olunduğu söylendi. Terör örgütlerinin yayılması ve terör faaliyetlerindeki kayda değer artış, uluslararası barış ve güvenliğin korunmasında doğrudan zayıflatmakta, küresel ekonomiyi güçlendirme ve sürdürülebilir büyümeyle kalkınmayı sağlamaya yönelik devam eden çabalarımızı tehlikeye sokmaktadır dendi. Üçüncü maddede hiçbir durumda meşrulaştırılması mümkün olmayan terörizmin her türlü eylem, yöntem ve uygulamasını bütün biçimleriyle gerekçesi ne olursa olsun, nerede ve kim tarafından işlenirse işlensin kesinlikle kınandığı söylendi. Bence bu çok gecikmiş bir söylem biçimi. Terörizmin herhangi bir din, milliyet, uygarlık veya etnik grupla ilişkilendirilemeyeceğini de Teyit edildi. Yine bir başka maddede terörle mücadelede ülkelerimiz için önemli bir öncelik olduğu, terörizmi artan uluslararası dayanışma ve işbirliği çerçevesinde önlemek ve durdurmak için birlikte çalışma kararlılığı bir kez daha vurgulandı. Yine 6. maddede bilgi değişimi konusunda geliştirilmiş işbirliği, teröristlerin mal varlığının dondurulması, terörizmin finansmanlarının suç sayılması ve terörizm ile terörizm finansmanıyla bağlantılı olarak hedeflerin, finansal yatırımların, kaynakların mücadele etmede öncelikli olması gerektiği vurgusu var ki bunu biraz Sayın Obama özellikle kendisinin yaptığı açıklamada bu finans kaynakları ile ilgili de önemli şöyle şeyler söyledi. Sizinle onu da paylaşacağım. Yine terörizmle mücadele eylemlerimiz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2178 sayılı kararında belirtildiği gibi terörizmle elverişli şartlar, şiddete varan aşırıcılık, radikalleşme ve eleman temin etme ile mücadele, terörist hareketlerinin engellenmesi, terörist propagandanın önlenmesine dayanan kapsamlı bir yaklaşım içinde ele alınması gereği vurgulandı. Yine 8. Maddede aynı konuyla ilgili olarak söylenen şu: büyüyen vahim yabancı terörist savaşçı akımı ve bu akımın kaynak, geçiş ve hedef ülkeler dahil olmak üzere bütün devletlere yönettiği tehdit nedeniyle kaygılıyız dendi. Ve son olarak da dünyanın her yerinde devam ede gelen ve yakın zamandaki terörist saldırılar, terörizmle mücadelede dayanışma ve uluslararası işbirliğinin artırılmasına olan ihtiyacı bir kere daha ortaya konmuştur dendi ancak. Şimdi gelinen bu noktada aslında bir takım eleştirileri de bu söylemlere yöneltmek mümkün. Özellikle eğer söz konusu olan Orta Doğu coğrafyasının kanlı Orta Doğu coğrafyası ve orada yeşeren terör ise şunu söylemeden geçemeyeceğiz. Biliyorsunuz örneğin IŞİD de bunu yapmıştı. İlk olarak ele geçirdikleri yerlerden birisi de petrol rafinerileri ve aldıkları, işgal ettikleri petrol rafinelerini işlettiler. İşlettikleri bu rafinerilerden oldukça ucuz miktarda küresel piyasada satışını yaptılar. Peki bu petrolleri kim aldı? Kim aldı ise ödedikleri paranın bu örgütlere kaynak olduğunu, silah olarak, kurşun olarak kendilerine geri döneceğini aslında biliyorlardı. Söylemeden edemeyeceğiz. Bu konuda da galiba ciddi bir ikiyüzlülük var. Yine finansman akışının kesilmesi konusunda dikkat çekilen noktalar aslında şu şekilde vurgulanmış. Deniyor ki Mali eylem görev gücünü G20 bakanları ve Merkez Bankası başkanlarına 2016 yılındaki ilk toplantılarına kadar ülkelerinin terörizm bağlantılı finansman akışını kesmek amacıyla belirledikleri zayıflıklara işaret etme hususunda attıkları adımlarla ilgili raporlama yapmaya çalışıyoruz diyor. Yani 2016'da Çin'de yapılacak zirveye ev ödevi olarak G20 üyelerine verilen ödev şu, deniyor ki siz dünyadaki bu terörle ilgili olarak finans kaynaklarını kesmek konusunda ne yaptınız, nasıl önlemler aldınız, hangi sonuçları aldınız, bunların raporlarıyla gelin. Bu raporlar Çin'de yapılacak olan zirvede değerlendirilecek. Yine özellikle terörle mücadele ve finans kaynaklarının kesilmesi konusunda da birkaç madde sıralanmış. Onlar da şöyle. OECD ve diğer ilgili uluslararası kuruluşlarca yatırım stratejilerinin izlenmesi de dahil olmak üzere yatırım alanındaki çalışmaların geniş çalışma çerçevemiz altında devam etmesini bekliyoruz. Küresel Altyapı Merkezi'nin bilgi paylaşım raporunun 2016 yılı Nisan ayında G20 Finans Bakanları ve Merkez Bankası Başkanlarına sunulmasını bekliyoruz. Bence bu cümle oldukça önemli çünkü salt romantik sözcüklerle terörle mücadele konusunda verilmiş olan anlık korkularla, anlık heyecanlarla yapılmış olan açıklamaların dışında özellikle OECD gibi ciddi birliklerin, küresel yapıların, organize olmuş küresel yapıların da bu terör ve terör finansmanını kesmek konusunda sürece dahil edilmiş olması oldukça önemli. Yine bu açıklamada şuna da yer verilmiş. Çok taraflı kalkınma bankalarının bilanço optimizasyonu ile ilgili konuları da kapsayan ilave bir çalışma yapmasını bekliyoruz. Yani küresel dolaşımda olan özellikle yardım amaçlı dağıtılan kaynakların doğrudan doğruya bu terörist örgütlerce, istenmeyen gruplarca kullanılmasını, onlara kaynak aktarılmasını önlemek konusunda da oldukça önemli. Yine raporda dikkatimizi çeken önemli bir noktada şu, deniyor ki istikrarlı ve dayanıklı uluslararası finansal mimari güçlü, sürdürülebilir ve dengeli büyümenin de finansal istikrarın sağlanması konusunda kilit bir unsurdur. Finans bakanlarımızdan ve Merkez Bankası başkanlarımızdan bu konu üzerinde çalışmalarını ve gelişmeleri bir sonraki toplantımızda bizlere raporlamalarını istiyoruz. Tabii burada biraz da söylenmek istenen dengeli büyümenin, adil bir dağılımın Gelir grupları arasındaki farkların bu kadar büyük olmasının özellikle teröre insan kaynağı sağlama konusunda önemli bir neden olduğuna da bence üstü kapalı olarak dikkat çeken açıklamalardan birisi. Yine bir başka kapsamlı bir beklenti daha var, o da şu. Şirketlerin yükümlülük yapısının finansal istikrardaki potansiyel gücünün farkında olarak bu kapsamdaki her türlü sistemik riski irdelemeye devam etmesini ve alternatif politikaları değerlendirmeye çağırıyoruz. İklim değişikliğinden kaynaklanan finansal sektöre yönelik riskler de dahil olmak üzere bu alandaki çalışmalara ısrarla talep ediyoruz deniyor. Son olarak yapılan açıklamada yine önemli bir madde var. Onu da paylaşmak isterim. Antimikrobik dayanıklılık, bulaşıcı hastalıklar ve zayıf sağlık sistemleri gibi küresel sağlık risklerine önem verilmesi gerektiği konusunda da mutabıkız. Bunlar küresel büyüme ve istikrar üzerinde önemli bir etki yaratabilirler. Uluslararası toplumun bu konuda eşgüdüm içinde hareket etmesinin öneminin de altını çiziyor ve bu konuların küresel ekonomi üzerinde yarattığı olumsuz etkilerle mücadeledeki kararlılığımızı vurguluyoruz diyor. Demek ki tek tek sinekleri avlamak yerine bataklığı kurutmak konusunda da bir irade beyanı var. Sayın Obama Antalya'dan ayrılmadan önce yine bölgenin güvenliği konusunda, özellikle Suriye ve Suriye'ye müdahale konusunda da gerçekten önemli açıklamalar yaptı. Yaptığı bu açıklamalar aslında o bölge, o bölgedeki ticaret, ekonomik dolaşım konusunda da neler yapılabileceğinin zeminini oluşturuyor bize göre. Sayın Obama'nın yaptığı açıklamada bugüne kadar 8.000 hava saldırısının bu bölgeye yapıldığını söylüyor. Özellikle baştan söyleyelim, Sayın Obama bizim beklentimizin ötesinde. Burada biraz sanıyorum siyasi stratejistler yanıldılar. Bir güvenli bölge kurulması konusunda çokça açıklama yapılmıştı ve bu kamuoyuyla paylaşıldı. Ama Sayın Obama açıklamalarında böyle bir güvenli bölgenin, tampon bir bölgenin kurulmasının doğru olmadığını söylüyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle Suriye halkına, bu Suriye'deki iç ve dış savaş diyelim çıktığından bu yana 4,5 milyar dolarlık bir yardım yaptığını da söylüyor. Bakın Obama ana başlıklar halinde şunlara da vurgu yapmıştı. Diyor ki ordumuz Musul, Rakka'ya ya da Ramadi'ye gidemez ve geçici olarak da DAEŞ'i temizleyemez demiyorum bunu söylemekle diyor. Özellikle Suriye muhalefeti ve Suriye rejimiyle ilgili hedeflerimizi biz zaten belirlemiştik diyor. Ve mülteciler konusuna da dikkat çekerek Şöyle bir vurgu yapmış. Mülteciler konusunda Türkiye ve Lübnan inanılmaz büyük bir yük kaldırıyorlar. Bu mültecilerin terör saldırılarına maruz kalmış mağdurları olduğunu unutmamalıyız. Ülkelerimiz bu mültecilere kapılarını açmak ve kendi güvenliğimizi sağlamak zorundadır. Diplomatik alanda biraz ilerleme kaydettik. Bu çok önemli çünkü Suriye'deki savaşın sonunu getirecek tek çözüm budur. Viyana'da da yine bir ortak anlayışa varıldığını, bu hafta sonu yapacakları Suriye ile ilgili olan görüşmede de mülteci ve Suriye rejimi ile ilgili daha kapsamlı bir çalışma yapacaklarını söylüyor. Yine Obama'nın söylediği bence önemli başlıklardan birisi de şu. Diyor ki diyelim 50 bin askeri Suriye'ye gönderdik. O zaman Yemen'de de bir terör saldırısı olduğu zaman ne yapacağız? Bence bu zirveden aslında çıkan çok önemli kararları ortak bir paydada topladığımız zaman ortaya çıkan şu. Mevcut terörün yapısı militarist olmasına, silahlı olmasına rağmen bu terör örgütleriyle yapılacak mücadele için silahlı bir mücadelenin dışındaki bütün seçeneklerin gündeme geldiğini görüyoruz. Özellikle Fransa'daki olay sonrasında Fransız uçaklarının da sürece dahil olduğu hemen hafızalarımızda birkaç günlük sıcak bir haber. Ama gördüğüm kadarıyla G20 zirvesinde bu şekilde savaşa karşı savaşla karşılık vermek yerine başta finans kaynaklarını kesmek, dışarıdan sağladığı insan gücünün önüne geçmek, daha adil paylaşımlarla daha radikal grupların oluşmasına engel olmak gibi gerçekten kökten çözümlerin bu zirveden çıkmış olması belki dünya içinde umut verici. Efendim son birkaç maddeyle Sayın Obama'nın yaptığı açıklamayı şöyle özetleyebiliriz. Güvenli bölge veya uçuşa yasak bölgenin verimli olmayacağı kararındayız diyor. Çünkü diyor böylesi bir alan oluşturmanın saha operasyonu gerektireceğini ama bu saha operasyonu yapmayı düşünmediklerini söylüyor. Az önce de ifade ettiğim gibi 8.000 hava saldırısı yapılmış olmasına rağmen IŞİD'i tamamen yok edemediğini ama bu konuda da ilerleme kaydettiğini, gücünü zayıflattığını söylüyor. IŞİD için bugün Suriye ve Irak'ta daha az toprağa sahiptir, daha az etkilidir ve bu kazanımlarında devam etmesi gerekir. IŞİD'i Suriye'de ve Irak'ta yenmek yeterli değildir. Türkiye, Lübnan, Ürdün devletleri şu anda inanılmaz büyük bir yük kaldırıyor diyor. Bütün ülkenin güvenliğine önem veriyoruz. Suriyeliler de dahil olmak üzere Daha fazla mülteci almaya devam ettikçe terör sorunlarının yanında artan mağdurlar için de çözüm üretmeliyiz. Yine Sayın Obama'nın söylediği önemli bir şey var ki Türkiye bunu her fırsatta söylüyor. IŞİD kesinlikle Müslümanlığı ve İslam'ı temsil etmiyor. Bence bu sözün söylenmesi özellikle Hristiyan dünyasındaki yükselen İslamofobiya dediğimiz olayın ve bu nefretin ve bu ayrışmanın çıkmış olması özellikle oralarda, o coğrafyalarda yaşayan Müslümanları çok tedirgin eden bir konuydu. IŞİD'in Müslümanlığı ve Müslümanları temsil etmediğini Sayın Obama'nın söylemesi bu bakımdan önemli. Ve bu arada Türkiye'ye de özellikle mülteci akını konusunda, mülteciler için yaptıkları konusunda da teşekkür etti. Efendim bir G20 zirvesi rüzgar gibi geldi geçti ama biz son olarak Türkiye, Türkiye ekonomisi, bu zirvede yapılan ortak anlaşmalar, bu anlaşmaların ekonomik değeri konusunu bir bilenle tartışacağız. Yarınki programımızı izlemeye unutmayın. Bugün bizden bu kadar. Hoşça kalın.